Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle börek yapacağız. Baklava hamurundan, hazır baklava yufkasından kıymalı börek yapacağız. Ben birkaç kez yaptım. Çok da severek tükettik çocuklarla. Yani size de yapmışken paylaşıp atayım dedim. Şimdi ben 3 tane büyük soğanı küp küp doğradık. Zeytinyağında, biraz zeytinyağında öldürdük. Sonra buzluktan çıkardığım kapya biberleri ve yeşil biberleri içine koydum. Daha sonra da işte gördüğünüz gibi kıymayı koydum. Kıymayı güzelce bu tarifle kavuracağım. Tabii tuz da ekleyeceğim. İsterseniz siz karabiber, işte kırmızı pul biber falan da ekleyebilirsiniz. Böreğimizin iç harcı bu şekilde hazırlanacak. Sonra size sosunu hazırlamayı da göstereceğim arkadaşlar. Kıymalı hazır yufkadan, baklava yufkasından börek yapıyoruz. Şimdi sırada iç harcımızı hazırlamak var arkadaşlar. 2 tane yumurtanın akına bir bardak yoğurt koyuyoruz. Bir şişe maden suyu koyuyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyoruz. Biraz da tuz ekliyoruz. Bunu böyle güzelce harmanlayacağız. Yufkanın üstüne güzelce serpiştireceğiz. Burada da iki tane yumurtanın akını içine koymuştuk. Sarısı da burada. Bunu iç harcımıza kattıktan sonra kalan harca 2 yumurta sarısını karıştırıp en son böreğin üstüne süreceğiz. Her yer duman oldu. Kıymalı harcımız da bir yandan kavruluyor. Hazırlıyoruz. Ya ben kapya biberli, yeşil biberli falan çok seviyorum. Mantar olsaydı evde içine mantar da koyacaktım. Sadece kıymalı hoşuma gitmiyor açıkçası. Böyle sebzeli daha lezzetli oluyor. Zeytinyağında kavurduk. Önden bir soğanları biraz öldürdüm. Evet, şu biraz geniş açıdan çekeyim. Kıymalı harcımız hazır. Sıcağı çıksın diye başka bir kaba aldım. Çünkü sıcak kıymayı yufkaya koyduğum an yufkayı eritecektir. Rulo halinde saramayacağımı çok iyi biliyorum. Çünkü başıma gelmişti. Burada da İç harcı hazır, sosumuz yani. Yufkamız burada. Baklavalık yufka. Ben bu baklavalık yufkayı zincir marketlerden almadım arkadaşlar. Bizim mahallemizde hazır yufka satan bir tane market var. Sadece yufka alanında. Hazır yufka satıyor. Böyle şey satıyor. Baklavalık yufka satıyor. Hani birkaç kendi alanında ürün satıyor. Zincir market değil. Oradan aldım. Oradan daha taze oluyor. Daha güzel oluyor. Günlük geliyor ne geliyorsa. O yüzden baklavalık yufka zincir marketlerden aldığımda açtığım an daha önce almıştım. Böyle yapış yapış oluyor. Birbirinin içine giriyordu. İnşallah bu yufkam öyle olmayacak. Yufkamı açtım paketini. Size de göstermek istedim. Bakın nasıl tel tel ayrılıyor. Hani birbirinden çok rahat ayrılıyor. Zincir marketlerden aldıklarımda belki markası aynı, belki değil. Belki tarihi geçmiş, belki değil. Hani sebebini bilmiyorum ama birbirlerine çok yapışıyorlar ve böyle kas katı oluyorlar yufkalar. Güzel olmuyorlar. Bakın nasıl güzel. Paketi açıp size de göstermek istedim arkadaşlar. Yani bir tane yufkayı sardım şimdi. İç harcından azar azar koyacağım. Burada önemli olan katlar arasına iç harçtan koymak, hamur olmasını engellemek. İçi yumuşak olacak, dışı çıtır olacak şekilde iç harcımı güzelce yayıp üstüne bir tane daha yufka koyacağım. Ya isterseniz iki yufkadan sarabilirsiniz ruloyu, isterseniz üç yufkadan sarabilirsiniz. Ben iki yufkadan sarmak istiyorum. Daha böyle yumuşak olsun, daha ince olsun. Hani buram buram hamur tadı gelmesin ağzıma diye. Şimdi bunun üstüne bir tane daha yufka koyup sostan tekrar koyacağım. Şimdi sosu muntazam bir şekilde yufkanın her tarafına bir yayayım. İkinci yufkayı da koydum. Aynı anda hem koyup hem videoyu çekemediğim için arada kesiyorum. Şimdi bunu böyle yaydıktan sonra aslında bu yayma işini bir fırçayla yapmak lazım ama ben her zamanki gibi eşya bulma özürlü olduğum için fırçayı bulamadım. Kaşıkla yayıyorum. Eldeki imkanlarla siz de yapın işte evde arkadaşlar. Yayın böyle güzelce. Kıymalı harcı yapıp rulo halinde fırına dizeceğim. Kıymalı içimizi de koyduk. Şimdi rulolayalım. Evet, böreklerimiz rulo halinde fırın tepsisine güzelce dizildi. Kalan harcın içine yumurtanın sarısı katıldı. Şimdi bu 500 gramlık yufkanın hepsini kullandım. Hatta ikili ikili yaptım ruloları. Biraz elinizi çabuk tutmanız lazım. Yoksa o ikili rulolar siz yavaş yaparsanız kıymanın harcı sulu olduğu için yufkayı hemen yumuşatıyor ve dağılıyor. Hatta ilk yaptığım rulo biraz dağıldı diyebilirim ama sonrakilerde tabii ki de profesyonelleştiğim için dağılmadı. Şimdi kaşık kaşık bunu güzelce yayıyorum.
Daha sonra üzerine susam ve çörek otu koyacağım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar güzelce pişireceğim arkadaşlar. Son pişmiş halini de size göstereceğim. Ben harcımı güzelce yaydıktan sonra fırına atacağım. Böreğimin fırına girmeden önceki son hali. Böreğimin son hali arkadaşlar fırından çıktı. 180 derece önceden ısıtılmış fırına attım. Üzeri kızarana kadar kendi göz kararımda piştiğini düşündüğüm anda aldım. Dakikasını tam ben de bilmiyorum. Görüyorsunuz çok güzel görünmüyor mu? Nar gibi kızardı. Bakın. Biraz daha ilk sıcağı geçince keseceğim. Çocuklarımla afiyetle yiyeceğiz. Size de afiyet bal şeker olsun eğer yaparsanız yorumlarda bekliyorum. Eğer yaparsanız da beğenirseniz ya da beğenmezseniz fikirlerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Benden bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.